Evet arkadaşlar, şimdi de midenin içerisine tüpü gönderdik. Bakın içeride bir tüp var. Tüpü niye koyuyoruz? Kalibrasyon, ölçü için, yani mideyi fazla ve eksik kesmeyelim diye. Şöyle tüpü yerleştirdikten sonra stapler, tri stapler teknolojisini kullanıyoruz biz. Tabii tek biz değil, bütün dünya bunu kullanıyor. Bunun dışında kullanan yok. Bu bize özgü bir şey değil yani, onu bilin. Şöyle mideyi iyice ayarladıktan sonra şu açı çok önemli arkadaşlar. Şu açıyı çok daraltmamak gerekir. Bunu yaptıktan sonra, yoksa bulantı kusmalara neden olur ileride. Şöyle bunu alıyoruz mideyi. Bakın tüpü her seferinde kontrol ediyoruz. Tüpe çok yanaşmamak gerekir. Yaptıktan sonra bu da yine otomatik. Öyle bakın şu anda dikiyorum. Mideyi diktim. Bakın diktikten sonra otomatik olarak da kesiyor. Hemen şöyle gördünüz mü? Bakın. üç kat zımbayla diktik böyle. Şöyle bundan dört veya beş tane